Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, bu dersimizde inşallah müpteda ve haberi merfuattan müpteda ve haber konusunu ele alacağız. El müpteda vel müpteda el müpteda vel haberu ismani teteellefu minhuma. Bunlar ne olur bakın? E, müpteda ve haber iki isimdir. Onlardan ne meydana gelir? Teteellefu minhuma cümletun müfidetun. Müfid bir cümle meydana gelir. Nahu mesela es-sabiku es-sabiku faizun. Öne geçen kazanır. Ve yetemeyyezani bi kevnil evveli huvel muhaddesu anhu ve thani huvel muhaddesu bihi. Evet, bunlar ne ile temayüz ederler birbirinden? Birincisi muhaddes anh'tır. Nedir muhaddes anh olan hangisidir?
Müpteda.
Müpteda muhaddes anhudur. Haber ise muhaddes bihidir. Ne demek istiyor muhaddes anhu, muhaddes bihi?
Muhaddes an kendisinden haber verilen demek.
Yani muhberun anhudur değil mi? Muhberun anhu, muhaddesun anhu kendisi hakkında konuştuğumuz.
Aynen.
Çünkü kendisi hakkında ne yapacağız? Mahkum aleyh yani. Kendisi üzerinde hüküm verdiğimiz. Bakın hepsi aynı mantıkta. Müsnedileyh, kendisine bir şey isnat ettiğimiz. Muhaddesun anh, kendisi hakkında konuştuğumuz. Muhberun anhu, kendisinden haber verdiğimiz. İşte e, ne var başka? Müsnedün ileyh, kendisine isnat ettiğimiz dedik. Mahkumun aleyh, kendisi hakkında hüküm verdiğimiz. Bunların hepsi müptedayı ifade ediyor. Çünkü müpteda diyoruz ki mesela e, Zeydün, Zeyd diyoruz. Bakın Zeyd şu anda hakkında konuştuğumuz kişi. Hakkında hüküm vereceğimiz kişi. Kendisine bir şey isnat edeceğimiz kişi veya da kendisine, kendisi hakkında ne kaldı geriye? Müsned mahkumane muhberuna, kendisi hakkında haber vereceğimiz kişi. Haber ise adı üzerinde haber, haber veya da muhaddesun bin bih, kendisiyle haber, kendisiyle konuşacağımız şey. Yani bu Zeyd'i ne ile konuşacağız? Neyini söyleyeceğiz? Veya da kendisiyle haber vereceğimiz şey, şey kendisiyle ne ile haber vereceğiz mesela? Yani Zeyd dedik, Zeyd'in ne ile haber vereceğiz? Başka ne olabilir? Başka ne dedik mesela? Haber nedir başka?
Hocam hükümdü.
Müsnettir değil mi? Müsnet. Yani kendisine isnat ettiğimiz neyi isnat ediyoruz? Yani Zeyd'e biz neyi isnat ediyoruz? Zeyd mühendistir diyoruz mesela. Değil mi? Zeyd'e biz ne yapıyoruz? Bir şey isnat ediyoruz. Veya da mahkumun fihidir. Kendisinde bir hüküm vereceğiz. Ne ile hüküm, ne, ne hüküm vereceğiz mesela? Zeyd mühendistir. Zeyd'e ne hükmü verdik? Hendese ilmine sahip olan kişi hükmünü verdik. Bunun gibi. Bunların hepsi bakın aynı mantıktadır. Ve bu tanımları bu şekilde görürsünüz daima.
Evet, bihi ve, ve, ve tes'a el cümletul murakkebetu minhuma cümleten tes'a ne? Tüsemma. Ve tüsemma el cümletul murakkebetu minhuma, bakın mürekkep olan cümle, onlardan mürekkep olan cümle cümleten ismiyeten, isim cümlesi olarak isimlendirilir. Bir ara sormuştunuz ya bakın şey iki mef'ul alır demiştik. Semma yusemmi, semma yusemmi. Burada tabii meçhul gelmiş. Dolayısıyla birincisi naibi fail burası. İkincisi onun ikinci mef'ulü. Aslında bu birinci mef'ulü, o ikinci mef'ulü. Ama demiştiniz hocam başka nasıl anlayabilir? Demiştim ki genellikle birincisi el takısıyla gelirse o birinci mef'ulüdür. Ama ikincisi demiştim el takısız gelir. Burada da örneğini görüyorsunuz. Evet. Vel aslu fil mübtedei en yekûne ma'rifeten. Şimdi geldi asıllara. Mübtedada asıl olan nedir? Mübtedada asıl olan, evet buraya mesela bir başlık atabiliriz. Şöyle müsevvigatil ibtida bin nekira. Birincisi müsevvigatil ibtida bin nekira. Bu bu konuyla alınır. Bu başlık altında ele alınır. Yani müptedanın e, nekira gelmesinin caiz olduğu yerler. Şurası yeni bir başlık şu anda. Vel aslu fil mübtede en yekune ma'rifeten ve yaka'u nekireten izâ efade. Eğer ifade ederse, bir mana ifade ederse nekira gelir. Şimdi gelelim müsevvigatil ibtida bin nekira konusuna. Tefsirimize. Evet, kim okuyacak tefsiri?
Hocam Murat Hoca'nın okuması gelenek ama müsait değil mi?
Evet, Murat Hocam müsait değil misin? Tamam, ben okuyayım. Müpteda marife olarak gelir. Herhalde bugün herkes isimler var ama derste kimse yok. Kime seslensek bir herhalde Azmi Hocam'la Zeynep Hoca var derste. Başka öyle kimse gel, gel git geliyor gidiyor yani ya da bilmiyorum artık. Evet. Müpte
Hocam benim de e, çocuklar çok gelip gidiyor. Ben ondan dolayı şey yapıyorum. Yani çok ses gelir diye rahatsız ederim diye şey yapıyorum.
He, anladım. Estağfurullah.
Kusura bakma.
Anladım hocam. Yok, estağfurullah. En azından yani sorduğumuzda ulaşsak yeter de diğer hocalarımıza ulaşamıyoruz.
Yok su, sorulara cevap.
Evet. Müpteda marife olarak gelir. Zira müpteda muhberun anhtır. Bakın muhberun anhtır. Dolayısıyla kendisinden haber verilen şeyin bilinen bir şey olması gerekir. Niye? Çünkü bakın bir, bir hüküm vereceğiz onun hakkında. Bilinmeyen bir şey hakkında nasıl hüküm vereceğiz? Ondan dolayı asıl olan müptedanın ne olmasıdır? Marife gelmesidir. Ancak eğer bir mana ifade ederse nekire olarak gelmesi caiz olur. Bir mana ifade ederse nekire gelebilir.
Nahivciler bu mana ifade eden yerleri tek tek saymaya çalışmışlardır. Bazıları bu yerleri otuza kadar çıkarıyorlar. otuzun üzerine sayan var. Alimler umum ve husus olmak üzere bazıları da iki başlık altında topluyor. Diyor ki umum olması ve husus, mana ifade etmesi iki yerde olur diyorlar. Umum ve husus ifade ettiği yerler. Zira nekira bir lafız. Neden peki bu iki yerde topluyorlar? Zira diyorlar nekira bir lafız hususileştiği ya da umumi olduğu vakitte iki tane şey olur. Bir, birincisinde yani hususi olduğunda iştirak manası azaldığı için, yani ortaklık manası azalır. Artık ne yapıyoruz biz? Orada müptedayı biz sınırlamış oluyoruz bir şeyle. Neyle sınırlanır? Sınırla, sınırlarız biz, hususileştiririz. Ya izafetle ya da sıfat tamlamasıyla, değil mi? Bu şekilde hususileştirir. Hususileştirdiğimizde sanki onu marifeliğe yaklaştırıyoruz. İkincisi muayyen bir şeye benzediği için, yani e, umumili oldu, umumi olduğu zaman sanki muayyen bir şeye benziyor. Yani umumi olduğu zaman, am bir lafızla geldiği zaman sanki ne oluyor biliyor musunuz? Sanki tek bir şey oluyor. Tek bir şeye dönüyor. Umumi oluyor ya, o bütün fertlerini kapsıyor ya, sanki bir şey gibi oluyor yani. Ondan dolayı onlardaki nekire manası azalıp marifeliğe yaklaştıklarından nekire olarak gelmeleri caizdir. Nazım bu yerleri meş- bu yerlerin meşhurlarını şu beyitte toplanmış. Bundan sorumluyuz ezberlemekte. Ve la yecud ibtida bin nekira ma lem tufid ke inde zeydin nemira. Ve hel feten fikum ve ma khillun lena ve raculun minel kirami indena. Ve ragbetun fil hayri hayrun ve amel birrin yezinu vel, vel, vel yuqas ma lem yuqal. Şimdi bunlar normalde şöyle: ve la yecud ibtida bin nekira. Nekire ile müptedanın gelmesi, başlaması caiz değildir. Ne olmadığı sürece ma lem tufid. Buradaki ma'nın şey nevi nedir?
İsim mevsul mü hocam?
Hayır.
Ben duyamadım oradaki şeyi ama isim mesul diyecektim.
Ma'nın çeşidi nedir? Ma hangi ma'dır bu? Ma dametis semavatu vel ard diyor ya Kur'an. Ma dametis semavatu vel ard.
Master değil mi?
Masdariye ma'sı. Masdariye ikiye ayrılır değil mi? Masdariye zarfiye ve gayri zarfiye. Veya zamaniye gayri zamaniye de diyen var. Ma değil mi? Olduğu sürece manası verir. Masdariye harftir o yüzden bu. İrab'dan mahalli yoktur. Ma lem tufit değil mi? Ma lem tufit ifade etmediği sürece. Bir şey ifade etmediği sürece nekire olarak gelmesi caiz değildir. Ancak bir şey ifade ederse o zaman ne olur? Nekire olarak gelebilir. Şimdi burada örnek sayıyor. İnde Zeydin nemira birinci örnek.
Ve hel feten fikum ikinci örnek. Ve ma hillun lena üç. Raculun minel kirame indena dört. Ve ragbetun fil hayr hayrun beş. Ve amel birrin ve amelun ve amelu birrin yezinu altı. Vel yuqas ma lem yuqal. Burada sayılmayanlar da sayılanlara kıyas edilsin diyor. Çünkü altı yer değil, altıdan fazladır ama bu çok sayılan pek çok yer bu altı kısmın içine dahil olur. Mesela dediğim gibi şu inde zeydin nemira helfeten fikum bunlar umumiyet ifade eder. Dolayısıyla umum ifade eden lafızların hepsi bunların altına dahil olur. Ama bazı alimler umumu ayrı bir şekilde ne yapıyorlar? Başlık altında zikrediyorlar. Ama çoğu ne yapıyor? Bunun altına dahil oluyor. Bunun gibi. Şimdi bu altı örneği göreceğiz. Bir. Eğer haber car mecrur gelirse, bakın haber car mecrur gelirse, nerede gelmiş? Car mecrur.
İnde Zeyd'in.
Ha, inde Zeyd'in, bakın car mecrur veya zarf, zarf gelmiş. Başka nerede var? Car mecruru almamış. Direkt mesela zarfı almış sadece. E, car mecrur veya zarf olup da müptedanın önüne geçerse o zaman umumiyet ifade eder. Bakın umumiyet. Mesela bunu örneği e, inde Zeyd'in nemira gibi mesela. İnde Zeyd'in nemira örneğindeki gibi. Bir de şey gelebilir. Bir de ne gelebilir? E, car mecrur gelebilir. Bu da fiddari raculun gibi. Fiddari raculun. Demek ki birinci örneğimiz buymuş. İnde Zeydin nemira ke inde Zeydin nemira gibi. Bakın burada bir şey ifade eder. Umumiyet ifade eder. İnde Zeydin nemira deyince buradaki car mecrurun veya da zarfın başa geçmesi manayı umumileştirir. Bu umumiyet de manayı nekiralıktan marifeliğe yaklaştırdığı için caiz görülmüştür. Evet, o yüzden bunun temeli şudur yani. Dediğimiz gibi sebebini söyledik. Neden nekira gelemez? Burada bir mana ifade etmesi nekira gelmesine e, nekira gelmesi için yeterli bir sebep olarak sayılmış. Evet. Eğer öncesinde istifham ya da nefi gelirse, bakın istifham ya da nefi. Bunda iki tane örnek var. Hel feten fikum ve ma hillun lena. İkisi de bakın biri nefi biri istifham. Yine aynı şekilde bunlar da umumiyet ifade eder. Ve hel feten fikum birincisine örnek, ikincisine ma hillun lena. Bu nefi, birincisi ise nedir? İstifhamdır. Demek ki öncesinde istifham ya da ne, nefi gelirse yine ne yapar? Nekir olarak gelmesi caizdir. Bakın feten gelmiş, hillun gelmiş, nemira gelmiş, raculun gelmiş. Bunlar hep nedir? Müptedadır ve nekiradır. Evet.
Başka eğer müpteda, eğer müpteda, tabi bunları anlıyorsunuz zaten. Feten burada müptedadır, fikum haberdir. Hel burada harftir, İrab'da mahalli yok. Ma harftir, hillun burada müptedadır, lena da haberidir. Eğer müpteda bir sıfat ile veya izafet ile tahsis edilirse, bakın burada hususi işte. Eğer müpteda bir sıfat ile veya izafet ile tahsis edilirse. Nasıl? Ve raculun minel kirami. Bakın raculun minel kirami. Adam nasıl bir adam? Kerimlerden olan bir adam. Sanki artık marifeliğe dönmüş gibi oldu. Marifeliğe dönmüş gibi oldu. Değil mi? Cömertlerden bir adam indena bizdedir. Bakın bir mana kattı buraya. Bir mana ifade etti mi? Etti. Değil mi? Bir, bir adama desem ki sizin evde kim var? Öyle bir adam ki cömertliğiyle bilinir desem karşıdaki der mi ya sen ne, ne, neden bahsediyorsun değil mi? Anlaşılır ha, demek ki cömert bir adam var ondan. Ama desem ki bir adam. Bir adam desen bir mana ifade etmez. Bir adam. Bir adam şöyledir diyeceğim. Ya ben adamın kim olduğunu bilmiyorum ki onun haberini ihtiyaç duyayım yani. Değil mi? Bildiğiniz bir e,
Hocam şu izafet var ya, harfi cerlerden sadece minle mi yapılıyor?
anlamadım hocam.
E, izafet var ya, bizim bildiğimiz izafet dışındaki harfi cerle yapılan bu minle izafet. Başka harfi cerle de yapılıyor mu?
Nasıl? Ha, buradaki gibi mi dedin? Raculun minel kirami. Buradaki konu için mi dediniz?
Evet. Yani başka harfi cerle de izafet olmak.
Yok. Yapılabilir, yapılabilir. Mesela e, buradaki tabii şey olarak gelmiş. E, izafet değil de sıfat olarak gelmiş.
Benim internetim.
Yani minel kiram burada car mecrur olup bir cümledir. Bu cümle de mahzuf olan bir e, müpteda ile mütealliktir. Anlaşıldı mı? Yani burada mahzuf olan fiil manasındaki bir şey var. Bu bir cümledir. Şibih cümle yani. Bunun komple bu şibih cümle de racülünün haberidir yani. Dolayısıyla ve racülün fi de diyebilirdi mesela. Racülün fiddari de diyebilirdi. Anlaşıldı mı orası? Biliyorsunuz sıfatlar veya da haberler bunlar ne ile gelebilirlerdi? Cümle olarak gelebilirlerdi. Bu cümle çeşitleri de ya isim cümlesi ya fiil cümlesi ya da şibih cümle şeklinde olabilirdi. Burada şibih cümleye örnek. Raculun minel kirami dediği kerimlerden olan, yani kâne var burada gizli veya yekunu veya kainun, değil mi? Burada bir ne var? Burada umumi bir, umumi manadaki bir mahzuf var. Bu mahzufla mütealliktir. Yani bu bir cümledir yani. Dolayısıyla racülün fiddari de olabilirdi. Bu da sıfat.
Evet. Veya da müfret gelebilirdi. Raculun kerimun indena diyebilirdi. Ama şiire uydurmak için hani bunu bu şekilde getirmiş. Yani bizim için önemli olan şu. Bir sıfat ile tavsif edilirse. Bu. İster bu cümle olsun, ister müfret olsun, şibih cümle olsun fark etmez. Anlaşıldı mı hocam? Evet. Ee, nerede dedik? O anlaşılmadı herhalde tam. Anlaşılmadıysa tekrar anlatayım.
Yok hocam, ben videoya dönüp tekrar dinleyeceğim. Çünkü internetim gitti geldi gitti geldi sorunlu.
He, anladım. Tamam.
Yani yapacak bir şey yok.
Hocam şey, e, hocam sorarken acaba e, şu mu? Mesela minde bir dendan e, veya dendan manası var ya. Anda da an harfi cerde de dendan manası var. An ile yapılabilir mi izafet?
Yok. O an, an ile yapılırsa müteallakının ne olması önemli olan. Müteallakı. Çünkü an daha hususi harfi cerlerde geliyor. Mesela ragbetun an diyebilirdi. Ragbetun an tabi orada amil olarak gelir. Zaten o da var. Ve ragbetun fil hayri mesela anil hayri diye gelebilirdi. O zaman mahzuf olan, eğer biz buna desek ki ragbetun anil hayri desek, ya bu amel etti diyeceğiz ragbetun veya da bir tane daha orada mahzuf olan ragbetun var diyeceğiz ve anın amil olacağı üzerinde, yani an mamulü olacağı bir, yani o manadaki bir fiil veya fiil manasındaki bir isim gerekir yani. Ama min öyle değil. Min isim olarak bile kullanılabilir yani. Min o konuda yaygın, tek başına dendan manasını ifade edebilir yani. Evet.
Eyvallah.
Evet, ve raculun minel kiram, bakın raculun burada müptedadır. Gördüğünüz gibi ne olmuş? Raculun kelimesi tavsif edildiği için nekira gelmiş. İndena haber. Ve ragbetun fil hayri, bakın burada ha, şeyi söyledik. Amelun birrin yezi, amelu birrin yezinu. Bu da şu cümle. Ve amel dediği bu bir cümle aslında. Ve amelu birrin yezinu. Bakın amelu birrin burada ne olmuş? Amelu birrin diye izafetle gelmiş. Bu da izafete örnek. Eğer müpteda amil olarak gelirse, bakın amil olarak, amil olarak gelmesi hangi kısma örnek olabilir? Umumiyetine mi, hususiyetine mi?
Hmm, amilse müpteda gibi gelir. O da marifedir, husustur hocam.
Hususilik değil mi? Hususilik katıyor. Çünkü amil olduğu zaman ne yapıyor? Onu yine hususileştiriyor. Bakın diyor ki ragbetun fil hayri. Bir hayrı istemek diyor. Bakın ragbetun, bir rağbet. Neyin rağbeti? Neyin isteği? Bir hayrın. Bir hayrın isteği de hayırdır.
Bak bir hayrın isteği dedi. Herhangi bir istek demedi. Desek ki ama istek hayırdır. Yani şimdi bu bir mana ifade ediyor mu? Türkçe'de bile. Ben size böyle bir cümle kurdum. İstek hayırdır. Hocam ne demek istek hayırdır? Ama desem ki bir hayrı istemek de hayırdır dediğimde bakın nasıl bir mana oldu değil mi? Bu da yine amil olduğu yerlerden biri. Bunun dışında bu altı kısım var burada gördüğünüz gibi. Altı kısım sayıyor, altı cümle. Bazılarını ben iki şey altında topladım. Mesela sıfat, izafet bir dedim mesela. Nefi, istifham bir dedim mesela. Bu altı kısmın dışında zikredilen bazı yerler de var. Bunlar da hükmüne dahil olur. Mesela dua olursa müpteda, selamun ala İlyasin gibi mesela. Selamun dua manası olursa gibi. Am olursa, umumi manada olursa, bakın umumi mana neye dahil oluyor? Yine buradaki umumi manada geçenlere. Kullun yemut mesela ayeti gibi. Kullun yemut. Herkes ölür. Bakın herkes dediği zaman sanki herkes bir şahıs gibi. Herkes diye biri var. Aslında bunun içerisinde bütün insanlar var. Ama bir şahıs gibi olmuş. Bütün hepsini kapsayınca bir tane gibi olmuş. Kullun yemut bir şey ifade etmiş. Veya da men yakum ekum ma'ahu. Bakın bu da şart olduğu zaman, şart olduğu zaman yine aynı şekildedir. Burada men müptedadır. Yakum burada haberidir. Bu ekum da cevabın, şartın cevabıdır. Bakın burada niye böyle geldi? Bu da umum ifade etmeye dahil. Kimileri bunu ayrı sayıyor mesela şart olursa diye. Kimileri umumin altında sayıyor. Bu ikisi de ne oluyor? Buradaki e, nefi, istifham, harfi cer gibi kısımların, yani umumi olma kısımların altına dahil oluyor. O yüzden İbn Malik ne dedi? Vel yuqas ma lem yuqal. Evet. Kim okumak ister şeyi? Şiiri.
Vallahi okuyayım hocam da e, çok zorlanabilirim. Ve la yecuzul ibtida bin nekrati.
Bir nekirah.
Bin nekra.
Nekirah olacak. O T yanlış yazmışım.
Bin nekra. Ma lem tüfit ke'indi zeydin nemira. Ve hel feten ve hel feten
Fikum
fikum ve ma hillun lena ve ma hillun lena ve raculun minel kirami indena ve rağbetun fil hayri hayrun ve amel ve amel birrin ve amel birrin yezi yezin yez ve amel birrin yezin
ve amel yezinu amel diye kalacağız. Ve ragbetun fil hayri hayrun ve amel birrin yezinu vel yuqas ma lem yuqal.
Evet. Bunu biraz yazıp çalışmamız lazım hocam.
Evet, biraz çalışmanız lazım. Mesela tenvi kastı olursa bakın tenvi. Yani onun, onun birkaç çeşidi kastedilirse. Mesela sevbun lebistu sevbun ecur gibi sanki iki çeşit sevbin kastedilmesi. Kur'an'da mesela bu manada olan var. Yani bir şeyin iki ya da daha fazla çeşidi olursa değil mi? Onun şekilde o şekilde gelebilir. Evet. Aynı şekilde cevap olursa bir soru mesela men indek gibi racülün diyorsun. Bir şeyin cevabı olduğu zaman indi racülün gibi mesela taaccüp manasında olursa ma ahsene zeyd değil mi? Ma bakın burada neydi? Nekira tammeydi burada ve müpteda konumundaydı. İsmi tasgir olduğunda ruceyl indena. Bakın bu da ne yapıyor? Hususileştiriyor. Tasgir yaptığı zaman hususileştiriyor. Bunlar da yine sayılmayan bazı kısımlar. Dediğim gibi kimileri böyle parça parça ayıra ayıra yirmi otuza çıkarıyorlar yani ama asıl temel burada sayılanlar. Temel burada sayılanlar. Evet. Bunlar müptedanın nekire olarak geldiği yerler. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Bu ahir şeyi okuduk mu? Parçayı okumadık değil mi ama? Parçayı okuyalım. Evet, ne dedik? Evvel aslu fil mübteda en yekune ma'rife. Marife gelmesi asıldır. Ve yaka'u nekireten izâ efâdet. Eğer bir mana ifade ederse nekirada gelebilir. Bi en teqaddeme aleyha'l haberu haberu bi en teqaddeme aleyhi aleyha'l onun üzerine şey yapar haberu zarfu evil carru vel mecruru. Onun üzerine zarf olan haber veya car mecrur olan haber takaddüm eder. Yani önüne geçer. Nahu bakın indeke indeke fadlun ve fike hayrun. Bakın bu cümleler ne? Hangi kısmı örnek? Bu birincisi.
Ee, şey zarf, zarf örnek hocam.
Değil mi? Zarf veya car mecrur örnek değil mi? Mesela işte e, ne dedi? Ve la yuzibtabineke ma lem ke inde zeydin nemirah gibi mesela. Veya fiddari raculun gibi mesela. Ev kânet âmmeten kema izâ vaka'at ba'del istifham ev nefi. Bakın veya umumi manada olursa. Bu da ne zaman olur? İstifhamdan veya nefiden sonra vaki olursa. İstifham veya nefiden sonra vaki, mesela ma meciddun mezmumun. Hiçbir ciddiyet gösteren kişi yoktur ki, hiçbir ciddiyet gösteren kişi yoktur ki ne olmasın? Ne olmasın? Mezmum olmasın. Meciddun mu ya acaba?
Ha,
Mucittun. Ma mucittun. Ama niye mana öyle? Ma mucittun. Ha tamam. Hiçbir deyince size hani anlatma. Yani ciddiyet ece, ecedde yüciddu, ecedde yüciddu ciddiyet gösteren mezmum değildir. Zemmedilmez. Neyi kastediyor? Yani hiçbir ciddiyet gösteren kimse olmasın ki zemmedilmiş olsun. Edilmez yani demek istiyor. Ki memduhun gibi anladım da ma'ya başında hani olumsuzluk edatı ol, var, olduğu için mana böyle oluyor. Yani, yani iki olumsuzluk olumlu anlam katıyor. Eksi eksi ya. Neyi kastediyor? Yani hiçbir ciddiyet gösteren kimse zemmedilmez. Bakın hiçbir manasını veren şey ne burada? Burada e, nefi gelmesidir. Nefi gelmesidir. Biliyorsunuz e, nefi nefi olarak gelirse nefi nefi yani olumsuzluk olarak geldiğinde nekira nekira olumsuzluk sigasıyla gelirse umumiyet ifade eder. Usulde am lafızları sayarken Arapçadaki am lafızları bir tanesi de budur. Umumiyet ifade etmez nekira normalde. Marife umumiyet ifade edebilir ama nekira etmez. Nekira ancak ne siyakında gelirse, nefi siyakında gelirse o zaman umumiyet ifade eder. Buradaki gibi. Hiçbir manası verebilirsiniz. Hiçbir ciddiyet gösteren kimse zemm edilmez, zemm olmaz gibi. Bakın burada umumiyet ifade ettiği için caiz oldu ve sanki bütün mucitleri kastettiği için ciddiyet gösterenleri ne oldu? Sanki tek bir şahıs gibi oldu. Helfeten huna mesela. Hiçbir hiçbir genç var mıdır burada? Burada hiçbir tane genç var mı mesela? Dediğinizde ne yaptı? Yine umumiyet ifade ettiği için sanki tek bir gençten bahsediyoruz. Bakın bu da umumi örnek. Ev kânet hâsseten.
Burada olumsuzluk yok yalnız herhalde. Hiçbir dediniz ya, burada olumsuzluk yok herhalde.
Yok yok hiç önemli değil.
Helfeten.
Hiçbir genç burada var mı? Herhangi bir genç var mı? Aynı manada yani. Hani maksat orada umu, umumiliği göz...
Tamam. Soru gibi.
Efendim?
Ee, olumsuzluktan ziyade soru.
Tabii tabii var mı? Tabii soru. Yani hiçbir genç burada var mı? O hiçbiri neyle veriyorum ben? Veya herhangi bir genç var mı? Neyle veriyorum ben? Onu işte hel manasının verdiği umumiyetle veriyorum. Yani hiç genç var mı burada? Veya da herhangi bir genç var mı? Onu neyle veriyorsun işte? Onun verdiği umumiyetle. Sanki buradaki umumiyetle marifeliğe yaklaşmış oluyor. O zaman bir mana ifade ediyor. Ev kâne hâssaten veya hususiyet olur. Peki hususiyet neyle olur? Bi en vusifet, vasfedilir, ev udifet veya da izafe edilir. Nahu mesela raculun fadilun. Bakın burada da müfret örnek getirmiş. Minel kirami dememiş. Ve raculun minel kirami indenaydı değil mi bizim şiirimizde? Burada raculun fadilun diye getirmiş. Raculun fadilun mukbilun mesela. Ve talibun talibu hayrin hadirun mesela gibi. Burada ne oldu? Burada da izafete örnek verdi. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.